Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ezhant. Bugünkü videomuzda size Invite botu tanıtacağım. Invite botu altyapımızı tanıtacağım. Efsane bir altyapı. Direkt çok sade bir şekilde, yani sizin anlayışınızla sade bir şekilde, sadece ID girmeli olduğu için sade dedim. Yoksa her şey main JS'ye atılı. Main atılı yani her şey. Komut olarak ayrı ayrı yapılmadı. Hepsi bir arada yapıldı. Sadece sizin bu altyapıda yapmanız gereken botun sahibi, yani kendi ID'niz, prefixiniz, sunucunuzun ID'si, botun gireceği ses ID'si, yani şurada görmüş olduğunuz üzere botlar diye misal bizim sunucumuzda. Botları sokacağınız, yani sese sokacağınız odanın ID'si şu şekilde. Başka ne gösterebilirim? Invite Channel ID, bu da kayıt, yani invite logonuzu tutacağınız kanalın ID'si. Onu da şu şekilde göstereyim. Konuşamadım. Bir dakika. O da şu şekilde bir log tutuyor. Başka ne gösterebilirim? Bakıyorum. Durum ise botun durumu. Şöyle göstereyim. Onu da. Şu şekil bir bot durumu. Yapmanız gereken bunlar. Çok basit bir şekilde kuruluyor. Botu yaparken şurada şu kısma girdiğinizde, aşağı indiğinizde şu public bot olayını kapatın. Şu intentleri açmayı unutmayın. Yoksa doğru düzgün çalışmaz. Ve botu kullanmaya başladığınızda botun rolünü üst tarafa alın. Çünkü gene sıkıntı çıkartabilir. Genel olarak tüm botları yukarı alın. Yani botların rolünü yukarı alın. Başka söyleyebileceğim bir şey, bir de nasıl abone rolünü alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce son atmış olduğumuz videoya geliyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Tam ekran SS aldıktan sonra sunucumuza giriyorsunuz. Burada photo chat var. Buraya atıyorsunuz. Abone olup like attığınıza dair SS'e. Saat ve tarih gözüksün. Çünkü ona bakılarak veriliyor. Şu şekilde biz sizin abone rolünüzü veriyoruz. Zaten abone rolü var dedi. Benim abone rolüm var. Direkt anında almak istiyorsanız, yani beklemeden direkt Ayvenll ya da beni etiketlerseniz ya da Roser ve Siena'yı etiketlerseniz size yardımcı olacaklardır. Direkt rolünüzü size vereceklerdir. Başka diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Kanalımız yeni. Bizi destek çıkıp videolarımıza like atıp yorum atarsanız bizi çok sevindirmiş olursunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz de çok sevinmiş oluruz. Yani hiç kimsede olmayan altyapıyı size paylaştık. Mesela şurada.
Glitch destekli welcome botu bulamazsınız arkadaşlar. İmkansız, cidden bulamazsınız. Kaldırmıyor. Normalde glitch welcome botunu kaldırmıyor. Biz sadeleştirdik altyapıyı. Sizinle paylaştık. Zaten 2 günde güzel bir kitleye ulaştı diyeyim. Kanal çünkü 0 aboneden ulaştı. 0 aboneden 63 kişiye ulaşmış altyapımız. Bu bizi sevindiriyor arkadaşlar. Sizin işiniz gözüksün yeter ki. Bizim de yani bize de sadece bir abone olup like atarak sunucumuza gelerek destek çıkmış olursunuz. Invite botunun ek olarak şeylerini göstereceğim. Bir dakika. Bot komuta gireyim şuradan. Şöyle bir top komutumuz var. Misal sizin invite'larınız arttığında gözükecektir sayfa sayfa, diğer sayfa, diğer sayfa, diğer sayfa diye. Gözükecek o şekilde. Başka ne var? Bir de kendi davetinizi görmek istiyorsanız da tire davet, davet etiket var mı ona bakıyorum hemen. Evet, başkasının da davetini görmek istiyorsanız o şekilde davet etiket atıp da başkasının davetini görebiliyorsunuz. Altyapımız cidden çok kullanım açısından sade ve güzel. Siz main'i kurcalamayın sakın. Şurayı kurcalamayın. Ellemeyin. Hatta illa ki elleyeceğim diyorsanız da şunları ters slash ile hareketli yapabilirsiniz. Beni anlayan anladı. Onun için de detaylı bir video çekerim. Bota nasıl hareketli emoji koyulur için ayrı bir video çekerim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım altyapımız sizin işinize yaramıştır. Takıldığınız yerde bize, Ayven'e, bana yazarsanız size anında yardımcı olacağız. Yani yapamadığınız yer olur. Yapıp da hata aldığınız yer olur. Bize yazarsanız size yardım edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.